Mavi gelirse bir ay boyunca arabanı hiç yıkamayacaksın.
<laughs> Şimdi görürsün sen.
Turuncu.
Mavi gelirse bir ay boyunca evi hiç süpürmeyeceksin.
<laughs> Pislik içinde mi yaşayacağım?
<laughs>
Kahverengi gelirse bana iPhone 17 Pro Max alıyorsun.
Oha, Pro Max.
Ya!
Oh.
iPhone 17 Pro alma ihtimalinde 3 saniyelik bir kalp krizi yaşandı.
Durduk yere aile ekonomisi çökecek. Eğer mavi gelirse yarın kanat yiyeceğiz. Kanatçı Haydar'da.
Hiç sevmiyorum ya.
Oh be.
Yarın kanat mı yiyeceğiz?
Kanat yiyeceğiz. Elif kanat yemeyi hiç sevmiyor. Bir türlü kanat yemeye götüremiyorum. Oh. Dün akşam da canım çok istedi. Yiyemedim, içimde kaldı. Yarın kanat yiyeceğiz, görürsün sen.
Kırmızı gelirse kütüphaneden bir tane kitap seçeceğim. Onu bir gün içerisinde bitireceksin. Kaç sayfa olursa olsun.
Oha.
Ya!
Bitiririm de anlamam yani.
Gelmiyor.
Böyle okurum. <laughs> Boş boş okurum geçerim. Okulda yaptığım gibi. Mavi gelirse bir gün boyunca bana aşırı iyi davranacaksın. Kızsan da kızmayacaksın. Sürekli gülümseyeceksin. Mendaburluğunu bir kenara bırakacaksın. Tamam mı?
Ha, tamam oldu.
Mavi gelirse diyorum.
Ha. Ah gelmedi.
Turuncu geldi.
Oh be.
Mendaburluğa devam.
Mendebur karım benim.
Mendabur karım benim.
Yeşil gelirse bıyıklarını keseceksin.
<laughs> Oha. Oh. Mavi gelirse saçlarını sapsarı yapacaksın.
Saçmalama aşkım, bana <laughs> yakışır mı öyle bir şey?
Hiç görmedim seni öyle.
Hiç yakışmaz.
Gitmez mi?
Hı hı.
Ya abla, abimiz sarışın seviyor.